Evet sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Sabahın beşi şu anda. Sizlere video çekip ben aşağı yatacağım arkadaşlar. Bunu zaten sonra izlersiniz. bir Şubat geldi sonunda. Bu akşam F E D kararıyla beraber piyasalar yön bulmaya çalışacak. Peki bu karardan sonra bizleri neler bekliyor, bunu konuşacağım aslında sizlerle beraber. Arkadaşlar şunu size söyleyeyim. Ee, ben yaz başına kadar aslında faizlerin komple aşağı doğru inmesini bekliyorum. Şöyle inmesini bekliyorum. Yani yirmi beş baz gelecek. Ardından işte faizlerin durma olasılıkları daha da artmaya başlayacak. Piyasaları güzel bir ralliye sokacaklarını her türlü zaten düşünüyorum. Altın ve gümüş yükselişine zaten devam etmek istiyor. Bitcoin tarafına bakınca da şunu görüyoruz. Kendisi çıkmak istiyor. Eyvallah, güzel de bir yükselişleri var. Hacimli bir yükselişleri var. Bunun devamının gelmesi lazım. Bizi şu anda durduracak iki tane veri bulunuyor. Bir tanesi F E D tarafından çıkacak olan konuşma. Bakın faiz demiyorum. Zaten yirmi beş baz puan beklediğimiz için faiz konusunda bir sıkıntımız yok. Yani Powell tarafı şunu söylerse biz işte agresif faiz artırımına başlıyoruz derse eğer arkadaşlar çok kötü senaryolar bizleri bekliyor olabilir. Yani bunları bekliyor mu? Beklemiyorum. O ayrı bir nokta. Zaten bekleseydim şu an piyasada kalmazdım. Ama eğer tersini görürsek bir anda aşağı çakarlar piyasa. Ben bunu beklemiyorum açıkçası. Planımız gayet basit. Adamlar ne yaptı? Bu zamana kadar parayı yaktı, yaktı, yaktı. Şimdi tekrardan biraz para dağıtmak istiyorlar ki daha fazla yakacak para biriksin içerideki. Biz de bunu alalım. Ardından para yakmaya başlayalım. Enflasyonu komple aşağı çekelim. Mantığı buradan geliyor. Şimdi bakıyorsun grafiklere, Bitcoin tarafını mesela örnek vererek anlatacağım sizlere. Arkadaşlar güzel bir çıkış geldi. Ben zaten bu kısımlarda şundan bahsediyorum. Diyordum ki arkadaşlar burayı kimseye yedirmeyecekler. Tek mumla beraber buradan bunu çıkartacaklar yukarı yönü ve kimse burada içeriye giremeyecek. Aynı şu mantık vardı işte, F E D tarafı güzel faiz açıklasın, ben işte piyasaya girerim. Nereye gidiyorsun daha on yedi K'dan Bitcoin gelmiş yirmi üç yirmi dört K'lara mesela. Buradan alsan daha da yukarıdan almış oluyorsun. Belki biraz kar elde edersin fakat çok fazla kar elde edemezsin. Çünkü on yedi K'lardan alan adam otuz dört K'da iki katını vurmuş olurken sen Bitcoin'i yirmi üç K'dan alıyorsun ve iki katı vurman için kırk altı bin dolara kadar gitmesi gerekiyor. Farkı buradan geliyor. Yani biz erken davrandık, alımları zaten yaptık. Vallahi bugünü bir atlatalım, rahatlayacağım. Şöyle rahatlayacağım arkadaşlar. Sonuç olarak bir Powell riski dolaştığı için ortalıkta bunu kaldırmamız gerekiyor. Bunları size aktardıktan sonra gelen bir grafiklere bakalım, son durumu konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında herhangi bir aksi durum söz konusu değil. Zaten ben yirmi iki bin üç yüze kadar geriye çekilirse F E D tarafının öncesinde çok normal diye anlatmıştım. Twitter'dan zaten bunları sizlere ben ekleye ekleye zaten paylaştım arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Şimdi kendisi desteğine bakıyorsun yirmi iki bin üç yüz yirmi iki bin altı yüz seviyesi. Şu an kendisi yirmi üç bin dolarlarda. F E D öncesi bir geriye çekildik. Şimdi biraz toparlamaya çalışıyor. Fakat F E D sonrasında arkadaşlar güzel konuşmalar gelirse Bitcoin yönü yukarı doğru olmaya başlayacaktır. altmış K, yetmiş K, seksen K gibi hedefler şu anda vermek pek doğru değil benim düşünceme göre. Çünkü her an bir resesyon kapımızda olacağı için de sürekli olarak bir riskle yaşamaya başlayacağız bu saatten sonra. Yani Mayıs'a kadar bir risk görmesen de piyasalar şu anda bunu biliyor ve buna göre zaten çok fazla içeriye para sokmuyor. Haftalık bazda biz bu trendleri falan her şeyi kırdık, artık mükemmel bir şekilde yolumuza devam edebiliriz diye gözükse de temel analize bakınca da küresel taraftaki olayları kontrol etmemiz gerekiyor. Vadeli tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çizgiye yaklaştıkça artık satış baskılarının geldiğini görebiliyorsun. Buradayken de aynı konumdaydı. Burası da aynı konumda olduğunu görüyorsun.
Yani burası artık karar aşamaları olduğu için piyasa burada biraz fiyatlamaya başlıyor kendisini. Tether dominansta bir kırılım vardı. Günlük bazda kırılmıştı ve dört saatte de kırılmıştı arkadaşlar. Ve şundan bahsetmiştim ben. Bu düşüş arkadaşlar çok derin bir düşüş olmayacak. Neden peki diye sorunca da şuradaki direnç noktasını kıramamıştık. Ben de şundan bahsediyordum. Bu düşüş derin olacak olsaydı bu direnci yukarı yönlü kırardı ve yoluna zaten diğer güne devam etmeye başladı. Fakat böyle bir şey göremediğimiz için ben burada zaten geri çekilmesini bekliyordum ve şu anda geri çekilmeye devam ediyor. Bazen fake atmaları gerekiyor. Mesela orta kısmı günlükte aşağı kırdıktan sonra bir kere daha yukarı attı. Burada çok güzel bir şekilde longları aslında temizledi. Çok bu olay bizim işimize tabii ki yarıyor. Sonuç olarak biz bir yıldır şu trendin kırılmasını bekliyorduk. Bu da gelmiş bulunmakta. Biraz ekmeğini yememiz lazım. Belki bir reteste doğru gider kafasıyla bakarsak da şunu çıkarmamız lazım buradan. Powell tarafından belki güzel bir konuşma gelmeyecek. Yani hayır, sadece Bitcoin'e bakarak bunları söylemiyorum ben mesela. Nasdaq grafikleri bile düşen trendi şu anda kırma noktasında ve şundan bahsetmiştim ben. Arkadaşlar Nasdaq düşen trendi kırıyor. Haftalık kapanışa çok fazla var. Bu kırmızı mumlara aldanmamak lazım. Sonuç olarak Cuma gününe daha çok var arkadaşlar gördüğünüz gibi ve şu anda yeşile dönmüş vaziyette. S and P de aynı şekilde çok güzel tepki aldı ve bir diğer olayımız aslında Fed tarafından önce dolar endeksinin güç kaybetmesi. Bak bu çok önemli bir olaydı benim görüşümce. Güç kazanması gerektiğini buradayken söyledim ve güç kazandı. Fakat karar öncesi, yani konuşma öncesi geriye çekildi dolar endeksi. Bu da şu anlama geliyor. Yatırımcılar Fed tarafından negatif bir şey beklemiyor arkadaşlar. Şu anda dolar endeksi çok fazla güven olmadığını görüyorsunuz buradan. Aslında bu da şu anlama geliyor. Piyasalar kaldığı yerden yükselmeye devam edecektir. Fakat ne olursa olsun temkinli gitmek zorundayız. Şu anda yüzde doksan dokuz nokta yedi oranında yirmi beş baz puan bekleniyor arkadaşlar. Diğer toplantı ise Mart'ın yirmi ikisinde. Oraya daha çok var. Yani burayı bir atlatalım. Sonrasında enflasyon verileri zaten on dört Şubat'ta geliyor. Bunu da bir atlatalım. Daha da bir şey kalmıyor. Mart'a kadar güzel bir yükselişler zaten gelecektir. Benim beklentim bu yönde. Altına, gümüşe falan şu an bakmayacağım. Kısa tutmaya çalışacağım zaten video. Altcoin falan da yok arkadaşlar bu videoda. Yani altcoin dominanslarına bakıyorsun, yavaştan kırılımları gelmeye başladı. Mesela burada günlük bazda artık kırılım bunun geldi. Haftalık bazda bakınca da henüz daha bir şey olmasa da bunun üzerinde kapattığımız sürece bir sıkıntı gözükmüyor altcoin dominanslarında. Buradaki mesela kırdı. Şu an testini yaptı. Bundan sonra yoluna devam etmesi lazım. Özellikle Fed tarafından güzel karar gelirse altcoin'ler iki x'e bence hazır durumda şu andan itibaren. BIST yüz tarafını konuştum. Hala daha konuşmaya devam ediyorum. Risk olduğunu söyleyip duruyorum arkadaşlar. Umarım buna yakalanan yoktur. Çünkü çok çok belliydi. Yani aşırı derecede belliydi. Hisse alım bölgesi olarak burayı belirledik. Biz buraya düşene kadar alım falan yok BIST yüz tarafında. Hala risk görüyorum. İlk tepki noktalarından bir tanesi dört bin yedi yüz seksen seviyesi arkadaşlar BIST tarafında. dört bin dört yüz otuz dokuz seviyesi diğer bir tepki noktası ve dört bin seviyesi de bizim hisse senedi alım bölgesi olarak belirlediğimiz konum aslında. Buraya kadar bekleyeceğim ben bunu. Haberler kısmına bakıyorum. Çok bir olay şu anda gözükmüyor. Şu an Metaverse dalgası aslında bir nebze de olsa gelmeye başladı. Mesela Sandbox ve Mana gibi ürünler Çok fazla yukarıya doğru çıkmaya başladı. Onun dışında pek fazla bir haber ben burada göremiyorum. Yükselen trendin aşağı yönlü kırmıştı ve şu anda testi bile gelmedi. Yani şu an pek iyi durmuyor aslında tablo. Ama Total ikiye bakıyorsun, canavar gibi hala işlemeye devam ediyor. Kendisi hala sağlam konumlarda. Altcoin'ler biraz daha sağlam kalmak istiyor aslında şu anda. Şimdi bir de aslında Bollinger Bandlarına bakmak lazım. Şu dönemde çok çok işe yarıyor arkadaşlar bunlar. Ee, şöyle haftalığını açtığın zaman şunu göreceksin. Tepesini biz artık yükseltmeye doğru gidiyoruz. Bak burada çok fazla bir daralma olduğunu dile getirip duruyorduk ve şu anda tekrardan daralma yukarı yönlü açmaya başladı ve ne zaman bu kadar çok daralsa arkadaşlar illa sert bir hareket yapıyor gördüğünüz gibi. Şu anda biz bu senaryoyu yaşamaya başladık. Aylık Bollinger Bandına bakınca da otuz dört K'lar Bitcoin tarafından riske girme konumdur aslında. Çünkü otuz dört K'da çok büyük satış noktaları gelmeye başlayacaktır. Her ne olursa olsun arkadaşlar. Benim beklediğim senaryolardan bir tanesi zaten şuydu. yirmi sekiz K kolay kırılacak ve herkes almaya başlayacak. Ardından otuz dört K'lardan da piyasaya tekrar aşağı doğru vurma şansları artmaya başlayacak. Çünkü öyle bir noktaya gelmeye başlayacağız ki yirmi sekiz K kırıldıktan sonra işte hadi kırk K geliyor, hadi elli K geliyor, hadi altmış K geliyor mantığına girmeye başlayacak herkes. Ve piyasa bunları tabii ki patlatmak zorunda. Aksi takdirde çok fazla para dağıtmış olacak. Bunu da zaten piyasa yapıcılar izin vermiyor arkadaşlar. Mesela burada ne konuşuyorduk? Bu, bu kadar düşüşten sonra alanlara para yedirmeden döndürmeler lazım diye aktarıp duruyorduk ve tek mum geldi gördüğünüz gibi. Aynı konum yirmi sekiz K içinde geçerli olmaya başlayacaktır. Ona göre zaten pozisyon alırız. Twitter'ı takip edin. Her şeyi buradan anlık olarak sizlere yayınlayacağım. Merak etmeyin, bir sıkıntı şu anda gözükmüyor. Attığım tweetler geçerliliğini korumaya devam ediyor arkadaşlar. Dolar endeksinin güç kazanmasını beklemiyorum ve önümüzdeki günlerde de faizin aşağı yönlü devam etmesini ben her türlü zaten bekliyorum arkadaşlar. Çünkü aynı söylediğim gibi yukarı artırsalar resesyon, uzun bir süre aşağıda tutarlarsa da enflasyon ile karşı karşıya kalacaklar ve Amerika şu anda bunun ayarını yapmaya çalışıyor. iki üç ay bir şey yapmayacaklarını söylemiştim arkadaşlar. Faiz konusunda çok fazla agresifliğe gitmeyeceklerdi. Çünkü resesyon Amerika sevmiyor ve işine de gelmiyor. Son olarak sizlere şu kanal zaten biliyorsunuz bizim yan kanalımız arkadaşlar. Analiz Fan Token. Buraya sizleri bekliyorum. Sabit yorumlarda borsa linkleri var. Onları da kullanın. Sizlere özel komisyon indirim veriyorlar. Onları da zaten kullanırsınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Video sonuna kadar izlediğiniz için kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.